Ne işin şey sen Serdar başka.
Töküş kuşlarımızı getirdik arkadaşlar. Antrenmanlarımız başlıyor. Bu antrenmanlar Hasan kardeşimizden Nadir kardeşimize gelsin. Erdal ne diyorsun kardeş?
Cümleten herkese selam aleyküm öncelikle. Bu işi hakkıyla yapan bütün arkadaşlara saygımız sonsuzdur. Ama akşama kadar damda kuş tutmayı bekleyenlere gelmesin bu videomuz, bu töküşümüz. Aslan gibi aslanlara gelsin. Buradan Nadir'dan Hasan kardeşime de bir gönderme yapıyorum. Her dakika her yerde bırakırız. Sıkıntı yok bizim için. Herkes baş tacıdır bizim için. Ya Allah, bismillah.
Buyurun kardeş, bırakın. Aa, boyaları göreyim size zalimleri.
Vay, rengarenk ha.
Dur değil mi ya? He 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 he.
Ha böyle döndü mü sarısı da hoş piyasaya çıkıyor.
Aa, zalimler la.
Ulan bankeler de sonra bak hele.
Yere.
Yeter. <laughs>
Ya dururlar mı?
<laughs> Erreşeri.